Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 19. Bölüm kamera arkası görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Güzel paylaşımlar geldi oyuncuların set arkası, kamera arkası anında sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenleri kanalıma bekliyorum. Akşama güzel Yalı Çapkını'nın 19. bölüm fragman içinin sizlerle birlikte analizini yapacağız arkadaşlar. O yüzden anında izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlarımızdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Kamera arkası 20. bölümden arkası yarına sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden bizi takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.